Bas nigga spam bas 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 bas.
Basıyorum.
Bekle, daha değil, daha değil.
Ben global
3.
Bas bas.
eğitim.
Yes.
Yes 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 yes. Yes. Hem adam oyunda hem de troll. Nice team. Yiğit kanka seni reportluyorum bu arada.
Kanka.
Burada 3 ezan aynı anda okunuyor beyler. Normal mi bu?
Niye kanka?
Ben bile ezan sesi duyuyorum ama şu an.
Olur olur.
Kanka bizim burada.
3 ezan aynı anda okunuyor burada.
Neden okunmasın amına koyayım, geldiği içindir belki.
Oğlum 3 ezan aynı anda niye okunur?
Ya farklı bölgelerdeyiz amına.
Arda 3 tane cami var ama.
Lan nefret ediyorum ha bu olaydan.
Arda kes sesini lan. Git Amerika'da yaşa o zaman.
Ben de.
Pardon. Git Almanya, git Polonya'da yaşa amına koyayım.
Amerika...
Çanlardan öl.
<laughs>
Orospu çocuğu, bütün canım gitti. Yavura vurur gibi vuruyor.
Kes sesini orospu çocuğu dinsiz.
Bombayı kötü yerde düşürmüş olabilirim ama.
Sorun yok. Alırım.
Ya öleceğim mi artık?
Noob.
Sorun yok. Alırım.
Mid'de kanka. İki mid'de var. Eren çok güzel.
Bir tane daha solda galiba.
Eren
Galiba.
İzle.
çok güzel.
Aynen.
Tertemiz.
Ya! Ben de istiyorum ki.
Beyler giriyorum beyler.
Böyle 4
Bomba bendeymiş. Allah.
Farklı yüzler.
Guz var.
Go. Ben adamın fire'ına yatıyorum beyler.
Niye?
Beyler. Gerçek bir erkek gibi B'ye girelim hadi.
Banlist.
Bence gerçek bir erkek gibi short girelim.
Emre yürü.
25 canım var.
Tamam o yüzden yürü.
bu çocuğu.
Sen öl. Bak.
Nice flash.
Çok iyi Arda. Çok.
Oğlum ben 6 tane sensitivity kullanıyorum. 3 şey 2700, 2300, 1800 hepsini silaha göre kullanıyorum.
Oha.
Helal olsun.
Onu da makro olarak mı? Mesela şu atıyorum AK'yi aldın, direkt switch tuşu var.
Hayır şeyin özelliği.
Oradan otomatik mi ayarlıyor?
Yok hayır şey direkt kendim manuel ayarlıyorum kanka. Round başı.
Tamam işte kendisi basıyor AK alınca. Ping'den öldüm beyler. Ping farkı.
Oh!
İnsanları kendi crosshair'ımla görmüyorum. İğrenç.
Ayarlayabiliyorsun onu.
Evet o değiştirildi de. Bir tane mid var. Bak easy. Bak gördünüz mü? <laughs>
Emre, Eren bence adam gelmeyecek, atla.
Bence City Eren.
Low HP kanka.
Bak şimdi easy.
Aynen.
Ne yaptın? Ha, atlama numarası mı ya?
Umarım yemiştir. Ya senin ya bende niye SG var?
Sen niye bombayı kullandın?
Short short.
Beyler çok konuşuyorsunuz. Konuşun. Ya <laughs> biz adam Molotofa.
Biz bu mu attı yine? Ona yine yatacağım ama.
Emre mal mısın?
Lan yesin oğlum.
Ya niye? Lan
Ne bileyim
Ya oğlum kazanamayız lan.
istesek kilitleriz.
kazanırız zaten. Eren iyi oynuyor.
Sorun yok beyler, adam longda. Oğlum bizim adam sapık gibi oynuyor.
Bak şimdi. Lan niye burada yok?
Nice.
Beyler bakın 4 kişi short girmek hiçbir zaman mantıklı bir fikir değildir.
Aynen.
Kanka
Gir.
Yo, her zaman mantıklı.
Silver Elo amına koyayım kendine gel.
Girin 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 girin. Ya siz girin. Ya beyler girin bak. Yanıcı da geldi destek için bize.
Ben long'dan girdim.
Allah.
CT geliyor beyler. Short geldi.
Tamam biri gider. Lan long.
Lan long one.
Bilmem kaç vurdum adama. O ne lan? Lan.
O adam low.
Oh. Yok ettim.
Short'ta ses duymuyorum. Eren bana bak, ses kas.
Short'ta Arda adam. <laughs>
Short'taymış. Tam duymadım oğlum ben bir şey.
Shift çekiyordur.
Short ama.
Beyler Arda'nın 30 liralık kulaklıkla beyler ses duymuyorum deyince.
Ya Eren kes, adam shift bastı ya.
Kanki sen mikrofonu az önce mi aldın?
<laughs>
<laughs>
Yo, yeni aldım kanka dün.
Ay, oyun sipariş vermiş amına.
Geralt gel gidelim ya. Niye korkuyorsun kanka?
Ya bir gir be, gir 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 gir. Beyler B'ye girmezseniz Emre'yi öldüreceğim.
Oo, ekliyorlar burayı.
Lan smoke var amık. Nasıl gidek?
Emre 7'den geriye söylüyorum. 7, 3, 2, 1.
Ha. Nice flash amık.
O onun amacı senin için de.
Dur.
Vur. Ya bomba hangi gerizekalı? Bakıyoruz Arda.
Arda top.
Hayır, bomba ben değilim en başta.
En başta.
Orada biri tünelde bırakmış. Ben de değil. Ben tünelden geri almaya gittim.
Sakin, öleceğim.
Mid.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, yanıyorum.
Ölmüyor adam.
Alırsın.
Al.
Low HP.
Allah Allah. <clears throat> Guys, watch this. Ama
M4'ü alsana.
M4 alsana.
bu ace olmalı.
M4 M4. M4.
Dede.
Eren sen mid rushladın ya. Adam nasıl short'tan geldi kanka?
Aha.
Sus sus.
Onu soracağım yani.
B'ye girmiş abi adam.
Allah Allah.
Hadi hadi rushla rushla rushla.
Eren.
Rushla rushla.
Emre.
Oğlum Rus değil misin sen?
Nerede oğlum?
B'de amına koydu.
Direkt sağında, direkt sağında.
Hadi hemen.
Eren Blade mi var amına koyayım?
Temiz info beyler. Yok kanka, adamın oraya saklanacağını belli. Bombanın sesini duymadım direkt kurulduğunu.
Buraya kurdu.
Nereye saklanacağı belli.
Eren artık o bombayı attığı yerdeki sesten çıktı amına.
Adam bombayı kurdu.
<laughs> Ruhsuz olun.
Ya ben <laughs> direkt bombanın kurulduğu yere sesi gözüküyor.
Bak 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 Emre ne yapıyor? Emre ne yapıyor?
Soktum yaz.
Beyler bir dakika, bombanın kurulduğu yere sesi gözüküyor.
Heh.
Oğlum ya.
Beyler hack'i kapatıyorlar herhalde.
Tamam beyler.
Anladılar.
Bence hile açıyorlar. Ya böyle lan biz nasıl oyunu kaybediyoruz amık? Ben Deagle çektim.
Bir dakika, ben bu işi bence bu işi eşit yapabiliriz. Yani aç Mevlana'yı.
Deagle çektim kanka zaten onun için.
Sen açmayı bilmiyorsun. Arda sen aç Mevlana'yı. <laughs> Salak eliyle döndürmeye çalışıyor.
Ne yapayım? Neyle deneyim?
Emre'nin yaptığı gibi.
Beyler bizim bu işin orospu çocuğu ya. Aa benmişim.
Bak bunun gibi döneceksin. Neyse beyler, ciddi oynamaya başlayayım mı?
Hı hı.
Tamam. Sen bir smoke'la, sen B git, sen B git, A bende.